Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karpuz dilimi şöyle anahtarlık yapacağım. Böyle yeni yılda yaklaşıyor arkadaşlar. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Şöyle buzdolaba magnet yapabilirsiniz. Çanta süsü, çocuk bluzlarına böyle üzerine dikebilirsiniz. Çok amaçlı kullanabileceğiniz böyle bir karpuz dilimi, çok şirin ve yapması da oldukça kolay. Şimdi malzemelere geçelim arkadaşlar. Şöyle boncuk elyafım var, içini biraz doldurmak için. Şöyle evde kalmış iplerinizden kullanabilirsiniz. Şöyle kırmızı ve çekirdeklerini de yapmak için şöyle siyah ipi kullanacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar kırmızı ipimi biraz, bu benim çetik patik ipi olduğu için arkadaşlar şöyle ucunu biraz uzattım, sündürdüm şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle parmağımızla sihirli halka yapacağız. Şuradan ipimi tutuyorum arkadaşlar. Şöyle alttan da elimin şöyle parmağımla sihirli halka yapacağım. Şu şekilde hemen buradan ipimi tutuyorum. Alttan da ipimi sıkıca tuttum ve bu aradan geçirdim arkadaşlar. Hemen buraya 8 adet sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, şöyle 7 ve 8. Hemen burada kalan ipi, o deliğimizi küçültüyoruz arkadaşlar. Şimdi en köşede arkadaşlar tutturduğumuz Şu yerden kaydırma yöntemiyle tığımızla şöyle alıyoruz ve kaydırma tekniğiyle bunu bu şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektim. Şimdi buraya arkadaşlar şurada gördüğümüz gibi bu sık iğnelerin üzerine her iki trabzan yapacağız. Şuraya zincir olduğu için şuraya ikili trabzan yapıyoruz. Birini zincir sayıyoruz, birini hemen yanına tekrar ikili aynı sık iğnenin içerisine iki sefer batıyoruz arkadaşlar. Zincir çekmeden diğerine geçiyoruz. İkili trabzan, şöyle aynı yere tekrar büyüteceğimiz için 2 2 yapıyoruz. 8 sık iğne 16 oluyor arkadaşlar. Şöyle ikişer sık iğne ile devam ediyoruz. Trabzanın üzerine, sık iğnenin üzerine ikişer trabzan yapıyoruz. Hem de büyümeye başladı. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10 oldu. Tekrar aynı sık iğnenin üzerine devam ediyoruz arkadaşlar. 8, 8 daha olduğu zaman 16 oluyor. Şöyle 2, 2 her taraf sık iğnenin içerisine arkadaşlar ve benim makinede çalışıyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şuradaki sık iğneyi de yapacağız ve 18 olacak arkadaşlar.
8 8 ikişer battığımız için hemen buradaki köşeye de kaydırma yöntemiyle şöyle yuvarladık. Şimdi arkadaşlar üçüncü, birinci sık iğne, ikincisi tekrar ikili battık. Şimdi tekrar ikili yapacağız ve büyüteceğiz arkadaşlar. 1 2 18 18 36 olacak arkadaşlar şimdi de. Şimdi bunu 2 sayıyoruz. Zincir, 2 zincir köşeye çektik. Şu şekilde her sık iğnenin içerisine şu şekilde tekrar aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle her trabzanın üzerine 2 batıyoruz arkadaşlar. Daha 18'di. Şimdi 36 olması lazım. Tekrar aynı şekilde ikişer trabzanlarımızı yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Üçüncü sıraya geçişimiz arkadaşlar. Tekrar büyüteceğimiz için 3 sıra dolanacağız. Aynı şekilde şöyle her trabzanımıza ikişer batıyoruz. Anlaşılmıştır inşallah. Böyle aynı trabzanın üzerine iki trabzan yapıyoruz tekrar. Şimdi 36 adet olacak. Şöyle şurada göstereyim 2. Şimdi buna da tekrar bir trabzan daha yapacağız.
Her trabzanın üzerine çift trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Kolay ve zevkli bir model arkadaşlar. Yeni yılda sevdiklerinize bu şekilde anahtarlık yapıp hediye edebilirsiniz. Buzdolabınıza magnet yapabilirsiniz. Arkasına mıknatıs olarak şöyle başa geldim arkadaşlar. İkili trabzan. Şöyle karpuz dilimimiz de büyümeye başladı. Şöyle en sona da geldim. Saymama gerek yok arkadaşlar. Şimdi 36 adet oldu. Şöyle topladım ve kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Burayı iki trabzan sayıyoruz. Şöyle ikili trabzan oldu aynı yerde. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tek yapıyoruz. Bir çift batıyoruz trabzan olarak. Şöyle bir trabzan üzerine çift batıyoruz. Bir trabzanın üzerine de tek yapıyoruz. Tekrar çift yapıyoruz. Tekrar burada tek yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğneden sonra üçüncü sıramız bu şekilde. Hemen bitirip dönüş yapacağım arkadaşlar. Şöyle başa geldim arkadaşlar. Bir çift bir tek. Üçüncü sırayı da bu şekilde yaptık. Hemen şu köşeden kaydırma yöntemiyle bir zincir çekeceğim ve burayı kopartacağım arkadaşlar. Şöyle bunu da arkadan gizliyoruz. Şöyle başa geldim. Başa kadar sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Hemen buradan kaydırma tekniğiyle şöyle Bu makasımla kesiyorum arkadaşlar. Hemen bunları arkaya saklayacağım. Siz de bunu değişik renklerini yapabilirsiniz. Limon, portakal bu şekilde, portakal dilimi de şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yeşil ipimi evde bulunan iplerden kullanabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Her sık iğnenin üzerine şöyle bir zincir çekiyorum. Aynı yere çift trabzan yapıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Bir tek, bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Çift trabzan. Bunu da başa kadar şöyle çift tek, bir çift bir tek devam edeceğiz başa kadar. Tekin olduğu yere bir çift, şöyle gördüğünüz gibi araları bir çift bir tek olacak. Bu şekilde başa kadar gelip bitiştirme yöntemini de göstereceğim. Yeşil ipimi de arkadaşlar şöyle bir çift bir tek sık iğnelerin üzerine geçirdim. Hemen burada kaydırma yöntemiyle şu şekilde karpuz dilimimiz ortaya çıktı. Hemen buradan arkadaşlar şöyle ipimin fazlalıklarını da keseyim. İçeride görünmeyeceği için onları içerisine gizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle karpuz dilimini eşit bir kıvama getiriyoruz. Hemen burada bir zincir çekiyorum. Karşılıklı sık iğne ile burayı bitiştiriyoruz şöyle. Her sık iğneyi karşıdan alacak şekilde tutturuyoruz. Yani bu açığı kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle sık iğnelerin üst taraftaki trabzanların üzerinden bu şekilde birleştiriyoruz.
Şöyle biraz açık kalacak şekilde elyaf dolgumuzu da biraz içine dolduracağız ki daha güzel dursun. Bundan magnet de yapan oluyor arkadaşlar. Magnet de mıknatıs alıp yapıştırıp buzdolabına süsleyebilirsiniz. Kıyafetlere, bebek kıyafetlerine, çanta süslerine kullanabileceğiniz çok amaçlı bir karpuz dilimi oldu. Her sırada buradan birleştiriyoruz arkadaşlar. Kolay ve zevkli örülen bir dilim arkadaşlar. Bir gecede 3-5 tane, 10 tane yapabilirsiniz. Şöyle. Şimdi burada arkadaşlar şu açıktan boncuk elyafımı biraz içerisine dolduracağım. Şu şekilde hemen tığımın arkasıyla da şöyle dolduruyoruz. Üzerinde karpuz çekirdeklerini de şöyle bu yeterli gelecek sanırım. Tekrar burayı elimizle tutup şu şekilde tekrar buradan devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi elyaf dolgumuz da harika bir görünüm aldı.
Bu şekilde kapatıyoruz köşeye kadar. Şuradan da bir zincir çektim ve ipimi biraz uzun bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen oraya anahtarlık ucu takacağımız için şöyle karpuz dilimimiz oldu ve iğneye takmış olduğum şuradan arkadaşlar şöyle istediğimiz gibi çekirdeklerini bu köşeden yapıyoruz. Şöyle ucunu bıraktım biraz, o köşesini hafif şöyle çakmakla tutturuyorum ve çıkmasın diye. Şöyle buradan da bir alt sıraya geçeceğim. Şu şekilde. Buradan da yana geçiyorum arkadaşlar. Şöyle buradan da karşıya geçiyorum. Şu şekilde karşıya da geçtim. Buradan istediğiniz şekilde çekirdek kısmı da siyahla işliyoruz arkadaşlar. Benim iğnem biraz tutukluk yaptı. Şöyle buradan da yan tarafına Şekilde düzeltelim siyahını da. Şöyle siz daha değişik işleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde şöyle çekirdeklerimi gördüğünüz gibi anahtarlıkta bu şekilde oldu arkadaşlar. Çok da şirin ve güzel oldu. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.